Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz Poppy Playtime oyuncaklarının yasaklanması. Gerçekten saçma bir durum. O zaman arkadaşlar, yanımda Çınar da var bu arada. Çınar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çınar'la beraber bu konuyu anlatacağız. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Uhuhu. Evet. Konumuz Poppy Playtime oyuncaklarının yasaklanma durumu. Poppy Playtime oyuncaklarının yasaklanması bu arada bütün Türkiye'de var. Şöyle diyeyim, yine milletin hakkına girmişler abi. Yani Poppy Playtime oyuncakları şöyle illaki o oyuncak oynamak için değildir. Mesela siz bir o neydi lan? Hani annelerimiz örer ya kanka. Örgü müydü? Heh.
Galiba aynen öyle.
Örgü oyuncakları olur yani böyle tatlı matlı. İşte onları illa oyuncak niyetine değil, köşede koyabilirsin. Hiç mesela bir YouTuber'ın oda vlogunda gördünüz mü? Ya da kendinizin, kuzeninizin falan. Arkadaşınızın. Hiçbir köşesinde ya da böyle evin bir yerinde böyle küçük tatlı bir oyuncak duruyor. Bak benim de duruyor. Tabii şu an gösteremem de ben kendim yasaklayacağım. Allah 23 demeyeceğim. Neyse, o farklı bir konu. Şimdi arkadaşlar, Poppy Playtime oyuncaklarının yasaklanma sebebi insanlar çok korkuyormuş. Vay. Zaten o korku oyunu değil kardeşim. Minecraft gibi hayal oyunu. O korku oyunuysa niye yasaklanıyor? Bu haber ATV'de falan mı yayınlandı? Birisinde yayınlandı ama illaki yayınlandı. Zaten hep başımıza ATV haber, işte A Haber, hep başımıza, ailelerimize sanki bu korku oyunu değil de böyle o korku oyununu oynayacağız abi, arkamızdan böyle dok yatağın altındaki canavar uyanacak falan. Yok öyle bir şey ya. Neyse, zaten bu durum tetikleyince o otomatik olarak ailenizi tetikleyecek. Ne olduğunu anlamayacak falan işte aileleriniz. İşte bu da saçma durum zaten. Hiç kimse araştırmıyor. Şöyle diyeyim arkadaşlar, Poppy Playtime yasaklanacaksa o zaman oyunu yasaklansın. Oyuncakları ne yapıyor? Ama şimdi şöyle bir durum da var. Bildiğiniz gibi Poppy Playtime oyunu oyuncaklardan oluşuyor. Tabii insan korkabilir de. Mesela o haberi çekerken orada konuşan kişilere rüşvet mi veriyorsunuz lan acaba? Şey diyorsunuz. Evet, bu sözleri söylersen sana 100 TL falan mı ver? Onu mu diyorsunuz ya? Harbi bu arada bu çocuklarda hiç böyle şey de yok, böyle yok işte ya öyle bir tepki de yok. Aslında bizim tarafımızdaymış gibi konuşmuyorlar mı? Bana mı öyle geliyor? İşte böyle milletin hakkına girdiler yine. Saçma sapan bir durum. Yine hakkımızı yediler abi. Ben mesela illaki oyuncak oynanmak zorunda değildir yani. Ben yine bir köşede dururum. Koyarım o köşeye. Neyse işte. O zaman birazcık da Çınar'dan dinleyelim ne olmuş ne bitmiş. Zamanında bunlara sadece Poppy Playtime değil çünkü başka oyunlar da yapıldı. Onları da Çınar'dan dinleyelim.
Şimdi arkadaşlar bu eskiden CSGO'da, Minecraft'ta yani bir sürü oyuna yapıldı ama bizim ülkede şöyle bir şey var. Abi animasyon olan her şeyi çocuklara uygun zannediyorlar. Abi bak, animasyonlu olan her şey çizgi film değildir.
He zamanında şeyde
Ama bak illa onun abi normal bir şey olması için 4-5 yaşındaki çocukların oynamaması gerekiyor bizim ülkeye göre. Ama bak haberleri çıkan çocukları fark ettiyseniz hepsi 4-5 yaşında.
4-5 demeyeyim de şimdi şey, bildiğiniz gibi bununla ilgili videoda gelecek şu animenin yasaklama durumu. Çınar'ın da dediği gibi anime de bir animasyon ama nasıl bir animasyon? Japon animasyonu. Çizgi film olarak gibi bir şey işte. O zaman abi buradan ailelere de sesleniyorum. Madem çok korkunç oyun, çocuğunuza Poppy Playtime animasyonları falan animasyonu izlettireceğinize, oynattıracağınıza gidip abi bir tane çizgi film açsanız ne olur? Şu an bu halde olur muyuz biz şu an? 85 milyon insan olur mu bu durumda? Olmaz. Bu kadar basit. Evet. Bu kadar basit. Şu Çınar'ın da dediği gibi çizgi film animasyon şeyi anime ile ilgili de gelecek o video. Yakında gelir. Tabi siz de like atın, abone olun falan artık demeyelim artık bunları. Şöyle diyelim. Bu gerçekten hakka girme gibi bir şey. Bu yakında tabi şey diyoruz ya, ne olacak oyuncak? Yok öyle bir şey abi. Bu olacak ileride sana Poppy Playtime yasaklanacak. Five Nights at Freddy's böyle böyle sıra sıra gidecek. Bildiğiniz bir şey olursa bizim ülkede garantisi yok abi. 1000 tane oyun da yasaklanabilir. Sadece bir kişi yüzünden ya da bir oyun yüzünden. Her şey olabilir bu ülkede dediğimiz gibi. O yüzden haberiniz olsun.
Enes, Enes bir şey diyeceğim.
Efendim.
Aa bak hatta Minecraft bir çocuğu öldürüyordu diyorlar da abi siz gidin o olayı bir araştırın, olaydaki saçmalığı anlayacaksınız.
Aynen zaten bu arada benim ismim Ahmet Enes, haberiniz olsun.
Bak
<laughs> Şöyle o Minecraft mesela öldürüyor. Abi biz ne yapalım? O Minecraft tabi pek araştırmadım ama Minecraft yüzünden 6 yıl hapse giren çocuk var. Tabi bu Türkiye'de yaşanmadı da yani ülke dünya olarak da bir tık sıkıntılıyız. Tabi Türkiye kadar olamazlar da sıkıntı olarak. Ama yine de Poppy Playtime Minecraft. Ama Minecraft'ta bin inşa ediyorsun bak. Bina inşa ediyorsun. Ve şöyle de Minecraft böyle bilinmedik oyun değil. Hadi Poppy Playtime'de bilindik de genel ailelerin bilmediği bir oyun Poppy Playtime. Yani Minecraft'ı herkes biliyor abi. Minecraft'ı aileler bile biliyor artık. Değil mi? Çınar.
Tabi böyle durumda da doğal olarak tabi böyle olacak abi. Zamanda bu hangi oyunlara yapılmıştı Çınar, unuttum ben.
Abi CS'ye yapıldı. Roblox'a yapıldı.
Roblox'a da mı yapıldı onu hatırlamıyorum ben. Ya bunları da yapılmış. Bu arada bu Çınar'ın saydığı oyunların tam biliyorum hiçbirisi korku oyunu değil, değil mi? CSGO savaş oyunu da yani kardeşim.
Aynen.
Onda bir belirli sınır kitlesi var. Ona göre oyna. İkincisi Roblox'ta yapılmış. Roblox'ta tamam biliyorum, Roblox bazı oyunları saçma sapan bebekler tarafından yapılmış da. Ben şey çok istiyorum mesela Roblox abi, Roblox Kids diye bir uygulama gelsin, YouTube Kids gibi. Orada oynasınlar ne bok yapıyorlarsa ya. Ondan sonra gelelim Minecraft'a. Minecraft zaten hep biliyorsunuz da hayal oyunu.
Ya bak, Minecraft'taki haber neydi söyleyeyim mi? Bak kısaca bir kelime. Abi çocuk Minecraft'ta yaptığı salıncağı gerçekte yapmaya çalışmış. Çocuk ipi salıncak yerine kendisine dolamış.
O da bir tık mallık olmamış mı ya? Bu arada videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz mu? Aynen. Bu arada arkadaşlar ilk videomuza özel bir like atın, abone olun. Yani klasik YouTuber sözleri ben pek söylemeyi sevmem artık. Çünkü kaç tane kanal açtık. Çınar'la beraber burada yine başınızı ağrıttık inşallah. İnşallah başınızı ağrıtmamışız. Oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Güzel bir şey oldu bu arada. Arka plandaki oyunun ismini öğrenmek istiyorsanız Prison Life ekrana şu an koymuş muyumdur? Koymuşumdur. İsmini yazmışımdır ya. O zaman arkadaşlar fazla uzatacak bir şey yok ya. Bu konuyla ilgili de bu kadar. Gerçekten çok saçma bu olay. Beni de sinir etti zaten. Neyse o zaman bu video buraya kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.